Bursa'da kış uykusundan uyanan ayılar şehir merkezine indi. Ayılar özellikle geceleri Uludağ'ın eteklerindeki mahallelerde yavrularıyla birlikte yiyecek arıyor. Kaplıkaya Mahallesi'nde çöp konteynerlarına girip yiyecek arayan ayı cep telefonu kameralarına böyle yansıdı. Ayılar Kaplıkaya'ya yakın Zeyniler Mahallesi'nde de görüntülendi. Güvenlik kamerasına yansıyan anne ve yavru ayı ailesi karınlarını doyururken kendilerini rahatsız eden kamyonet sürücüsünü böyle kovaladı. Anne ayı ve 3 yavrusu aracın uzaklaşmasıyla birlikte karınlarını doyurmaya devam etti. Muhtar Nihat Ülker anne ayıya alıştıklarını söyledi.
Burası doğayla iç içe, yaban hayatı çok burada. Bu ayı daha yeni türemedi, yani geçmiş dönemde de vardı. Bu sene de 3 tane yavrusu var. Öyle buralarda geziyor. Yani karın doyurmaya. Garibim Bursa manzarasında yemek yiyor.
Her yavru ayı annesiyle oynayabilecek kadar şanslı değil. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri Sakarya'nın Geyve ilçesinde domuz kapanına yakalanan yavru ayı için seferber oldu. Veteriner ekipleriyle jandarma personeli zorlu bir çalışma sonucunda yavru ayıyı uyuşturucu iğneyle bayıltarak kapandan kurtardı. Tedavi altına alınan yavru ayı yeniden doğaya salınacak.